Şimdi bu yaptığım akumayla üzgün birisine üzgün birisine akumalayacağım. Şimdi git küçük akuma. Akumala. Kimlere mucize vereceğim? En iyisi bunu dışarıda belirlemem lazım. Kalpten iyi olan birisine vermeliyim. Bu olabilir. Ama ilk önce e, bunu bir sorayım. Affedersiniz, otobüs nerede? E, şuradan sağa dönün. Ondan sonra sağa dönün, düz gidin orada. Teşekkürler. Birisi tamamdır. Şimdi ikincisine geldik. İkincisine ne yapabilirim ki? O anda aynı soruyu sorayım. <laughs> Affedersiniz. Efendim. Ee, otobüs nerede acaba? Ee, sağa gidin. Ondan sonra sola gidin. Düz gidin orada. Teşekkürler. Ben kelebek adam. Ve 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 bana mucize, iki tane mucize getirmelisin. Tamam mı? Tamam. Ve adım kelebek adam. Tamam kelebek adam. Eve geldim de burada küçük bir şey var. İçini açayım bakalım ne çıkacak içinden. Her şey çıkabilir. Hı? Bu ne? Birisi bana şaka mı yaptı şu an? Ben Gagu. Gagu dört elini ben dönüşüyorum ve hmm, kokar, kokar birinci dediğinde hmm, sağ bir eşya gelecek ve o eşyayla da bir şey bulabileceğim. Hmm, tamam. O zaman bir deneyeyim. Hmm, ama şu an sıçıyor. Gagu dönüyor. Vay. Aslında güzel oldum. O zaman şimdi gidip süsleneceğim mi? Ne arayacağım? He? Cebimde bir şey var. Bir bakayım. Allah, bu ne be? Sana bunu mu yiyeceğim? Deneyeyim. He? Ne oluyor ya? Allah!
O dedi.
Burada bir şey var. Acaba bu ne? Açayım mı içini? Bakalım ne çıkacak. Umarım dem değişik bir şey çıkmaz. Whee! Benim adım Fil. Fil dönüş dediğinde Fil dönüş deyince bir tane yok etme gücün olacak ve ee, bir tane sopan olacak. Tamam, o zaman fil dönüş. Hayır. Şimdi en iyisi süper kötü aramaya gitmeliyim. Ya. Ha ha ha. Hmm. Bir tane süper kötü. Hı? Sen de kimsin? Neyse, o zaman ikimiz savaşalım. Hmm, hiya. Hiya. Olmuyor ki. Hmm. İyisi kokar. Kokarcı gücünü kullanmak. Kokarcı gücü. Hiya. Hmm. Hiya. Ne, ne çıkacak? Acaba ben ne yapacağım bunu? Hmm. Neden bana bakıyorsun? Senin gücün ne? Ee, her şeyi yok etmek. Yani ama bir hakkım var. O zaman bunu kullan. Robota mı? Evet. Ben de her şeyi düzelteceğim. Tamam. Ya, su gücü. Hmm. Hayır. Sıra bende.
Geleneksel sulama yöntemleri yerine su tasarrufu sağlayan modern
Kokarcı. Yeni kokarcı gücü. Hı.
Tasarruflu sulama kredisi
Her şey düzelir umarım.
ziraatin desteğiyle çiftçimizin de ülkemizin de yüzü Ziraat Bankası.
Evet. Aha. Da. Kaçmaya çalışıyorum. Hiya. Hı.
Şimdi kelebekle yenilenme zamanı.
Hi.
Odası takımları yüz altmış dokuz T L'den başlayan Kelebek mağazalarında sizi bekliyor.
Güle güle. O zaman artık gidelim. Evet.
Saçım için Pink bakım şampuan ailesini tercih ediyorum.
Hiya.
Tuzsuz ve doğal içeriğiyle.